Yurdaer'in büyük çabaları sonucu Orhangazi'de Türkiye Kürek Şampiyonası ilk defa Orhan Gazi İznik Gölü kenarında düzenlenecek. yirmi dokuz Eylül Cumartesi günü İznik Gölü kıyısında düzenlenecek olan turnuvaya Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş kulüplerinin yanı sıra on iki kulübümüz katılarak ilk olarak bir yarışmalar düzenlenecek.
Evet. Evet.
Aynı programımızın başında da bahsetmiş olduğunuz gibi Londra'da düzenlenen Paralimpik Olimpiyatlarındaki başarıyı Orhan Gazi olarak ve Tek Rumeli Televizyon olarak bizler de unutmadık. Önümüz, geçtiğimiz salı günü Gençlik ve Spor Genel Müdür Yardımcımız Tamer Taşpınar'ı ilçemiz Kaymakamı Mustafa Selman Yurdaer'le birlikte biz de Tek Rumeli Televizyonu temsilcisi olarak Ankara'da makamında ziyaret ederek Paralimpik Olimpiyatlarındaki başarısını tebrik ettik.
Evet.
E, tabii gene e, amatör spor branşlarından okçulukta da Bursa'da büyük bir hareketlilik başladı. Pazar günü e, Gürsu Belediyesi tarafından düzenlenecek olan Bursa Okçuluk Kupası turnuvası düzenlenecek. Bu da Bursa ve Bilecik'ten toplam beş kulüp katılacak.
Evet.
yetmiş altı sporcunun katılacağı yarışmalar otuz Eylül Pazar günü saat on ile on altı arasında yapılacak. Son olarak da Sayın Çelik, Bal Ligi'nde Bursa'da da başladı. Bal Ligi Bursa temsilcilerimiz bu hafta ilk maçlarını kendi aralarında oynadılar. Burada sürpriz olan takım geçen hafta, geçen sene Silivri Spor'la baraj maçı oynayan Merinos Spor'un kendi sahasında Yenişehir Belediyespor'a iki sıfır yenilerek başlaması oldu. Diğer maçta da Kestel Belediyespor Mudanya Spor'u üç golle geçerek ilk haftayı lider olarak kapattı.
Evet.
Evet Sayın Çelik, bu haftaki gelişmelerimiz de Bursa'dan bu kadar.
Evet. Ağzına sağlık. Tabii hafta sonu Spor Penceresi programı ekibi orada olacak. Tabii değerli kaymakamımıza çok sevgi selamlarımızı yolluyoruz. Tabii e, Kürek Federasyonu Başkanımız hep beraber inşallah Recep Altepe. Onu da bekliyoruz ama e, bu güzel bilgileri paylaştığı için İbrahim İnce'ye teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hatta hafta sonu beraberiz. Şimdilik iyi akşamlar.
İyi akşamlar başkanım ve değerli sporcu kardeşim.
İyi akşamlar.
Evet, e, tabii Bursa'ya da bağlandık. Güzel gelişmeleri hep beraber aldık. Şimdi Tekvando Doğu, Doğu'da yapılacak projeyi konuşacağız.
Evet.
Ama önce size Elif Çelik, tabii son zamanlarda bir yanda güreşe dair de bir yanda da Mehmet Çelik'le Spor Penceresi'nde önemli bir ekibimizin e, parçası Elif Çelik. Bakalım Elif neler getirmiş bize. Şöyle e, sponsorum Çığlı'dan eğer a, e, kabul ederseniz Elif'ciğim beraber verelim Sayın Çelik.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, çok teşekkürler Elif'ciğim.
Açalım bakalım isterseniz bir de.
Evet, açalım bakalım mı? Bakalım.
Bakalım.
Oldu da beğenmediğiniz bir değişim kartı bile bırakmışlar.
Bakalım. E yani şimdi Abdullah Kığılı'ya da buradan selamlar.
Evet.
Sevdiğimiz, e, takdir ettiğimiz bir abimiz. Evet arkadaşlar, gömlek ve kravat bize en çok lazım olan şey.
Evet.
Her gün bir gömlek giymek durumundayız.
Evet. Şöyle bir gösterelim ekrana.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Bunlar çam sakızı çoban armağanı.
Çoban olsun.
Elif beğendi.
Evet.
Ben sadece taşıdım Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Bunu çocuklar, Serkan şunu bir alayım.
Evet, hemen alalım.
Abi.
Ee, bir genç kardeşimiz e, zaman çok daraldığı için bir şey ifade etmek istiyordu.
Dikkat dağılamıyoruz.
Hemen sen bir şey mi söylemek istiyordun değerli kardeşim? Şöyle dönü, e, Feridun bir dönelim. Hazır olunca bir saniye. Evet, buyurun.
Ee, İyi akşamlar başkanım. İki saate yakındır sizi zevkle izliyorum, dinliyoruz.
İyi akşamlar.
Ee, size bir sorum olacak. Önce kendimi tanıtayım. İsmim Talip Kara. Ee, bir yıldır tekvando spor yapıyorum Bağcılar Olimpik Spor Salonu'nda. Cevdet Atabey e, yönetiminde.
Evet.
Ee, spor salonumuzda şöyle bir izlenimim var. Ee, dört yaşından işte elli yaşına kadar sporcular var. Şimdi genç sporcu sayısı daha fazla. Yani küçük yaştaki öğrenciler bu spora gönül veriyor. Yalnız okullarda maalesef yani birçok branş var. Yani basketbol, futbol, voleybol ama tekvando ile ilgili bir bölüm var mı bilmiyorum ama varsa da faaliyette değil. Yani orada eğer okullarda da bölüm açılırsa yani tekvando e, şu anda büyük başarıları var. İleride daha daha büyük başarılar olacağına inanıyorum. Bu konuda çalışmalarınız var mı? Varsa işte yani daha etkin nasıl olabilir? Yani bu konularda sizden e, yardımlarınızı bekliyoruz başkanım. Teşekkür ederim.
Evet.
Evet. Buyurun başkanım.
Kısa cevap vereceğim. Türkiye'de okulların sayısını söyleyeyim ben sana. Herhalde İstanbul'da bir e, otuz kırk bin okul vardır. Değil mi? Yani vardır. Belki de daha fazla, bilmiyoruz. Türkiye'de genç nüfus sayısı on beş milyon. Yani yıldız seviyesinde on üç on beş e, ve yirmi beş milyon da yirmi yaş ve üstünde. Yani yirmi beş ile on beş yaş arasında bir grup var. Şimdi her yere yetişmeniz mümkün değil. Okullarda, bak demin antrenör sayısından bahsettim. Bizim antrenör sayımızın çoğalması gerekiyor. Biz aldığımızda üç yüz ellilerdeydi antrenör sayısı. Bugün iki bin lira getirdik. Bu da yetersiz değil.
Evet.
Önce eğiticiniz olacak. Bu okullara göndereceksiniz. İşte Cevdet Hoca gibi burada size işte sahip çıkan bir insan var. Biz okullarda da bu projeleri uygulayacağız ama tekvando antrenör sayımızı fazlalaştırarak, okullara onları göndererek, hepsini etkin hale getirerek zamanla bunu gerçekleştireceğiz. Bu sadece bizimle alakalı da bir şey değil. Ee, Türkiye'de Sayın Başbakan çok büyük bir hareket başlatıyor. Ee, bu olimpiyatlardan döndükten sonra kendileri bütün okullarda sporu yaygınlaştırma adına spor salonlarının kurulacağını ve gelecek olimpiyatlara hazırlık amacıyla okullarda sporun geliştirileceği noktasında bir karar aldılar. Zaten bir takım şeyleri belediyeler yapıyor.
Evet.
İşte bu Büyükşehir Belediye'miz e, burada yetmiş seksen tane okula spor salonu yapmış. Bunların hepsi bir koordinasyon içinde geliştiği zaman bizler Tekvando Federasyonu olarak en büyük katkıyı okullara veririz. Zamanla bu da oluşacak inşallah.
Evet. Başkanım e, hemen sürenin sonuna geldik ama size biraz e, daha zaman açabiliriz. Özellikle Doğu'da, Güneydoğu'da yapmış, e, yapmak istediğiniz Tekvando Doğu, Doğu, Tekvando Doğu projenizi biraz açarsanız çok sevineceğim.
Evet. Şimdi iki bin dörtte geldiğimizde bütün Türkiye'de bu işi yapma noktasında e, federasyon olarak bir takım kararlar aldık. iki bin beşe girerken Doğu'da e, bazı eksiklikleri tespit ettik ve bir proje başlattık. iki bin beşten bugüne gelen projede son iki yılda da Kore Büyükelçiliği'nin de katkılarıyla projemiz biraz daha renklendi. E, ve son bu, bu yılın içinde de olimpiyatlardan gitmeden işte dört beş ay önce Sayın Bakan'ın da destekleriyle, e, Genel Müdürümüzün Mehmet Baykan'ın ve Suat Kılıç'ın destekleriyle Tekvando Doğu projesini biraz daha etkinleştirdik. Ve şu anda projemiz devam ediyor. Güney Kore Büyükelçiliğine de buradan teşekkür ediyorum. Onlar e, bizlere iki yıldır bu noktada o projemize e, ortak olarak destek veriyorlar. E, sekiz veya ona yakın antrenörümüze altı yüz dolar üzerinde bir maaş veriyorlar. Doğu'da tespit ettiğimiz çalışan arkadaşlarımıza. Malzeme dağıtımı yapıyoruz. Geçen hafta Van'da e, işte bir malzeme dağıtımı yaptık. İşte Nur Tatar'ın karşılamasında. Şimdi gelecek haftalarda işte Diyarbakır'da, Şırnak'ta ve diğer illerimizde bir takım etkinliklerimiz olacak. Değişik müsabakalar düzenledik bu yıl içinde. Şırnak'ta müsabaka düzenledik, işte Diyarbakır'da müsabaka düzenledik, bölgeyi topladık. Bütün yönetim kurulu toplantılarını orada yaptık. Neticede biz Doğu'da yaptığımız çalışmaların neticesinde ürün de aldık. Yani bu çok önemli çünkü şöyle bir kanı var, işte Doğu'da spor yok, gitmiyor falan filan. Hayır, Doğu'da spor var. Bu konuda bakanlığımızın da çok büyük bir çalışması var. Emniyet Müdürlükleri, Milli Eğitim Müdürlüğü, üniversiteler ve diğer kamu kurulum kuruluşları, belediyeler de dahil olmak üzere biz ortak, oralarda işte çocuk esirgeme kurumları dahil olmak üzere sokakta taş atan çocuktan tutun da işte kimsesiz çocuklara kadar onları bizim görevlendirdiğimiz antrenörler ve il temsilcileri koordinasyonu toplayıp belli merkezlerde çalıştırma yapıyoruz. Onlara malzeme temin ediyoruz. Bu malzemelerle beraber belli bir süre sonra çocuklarımız geliştikten sonra küçük maçlar, orta ölçekli maçlar, daha sonra büyük çapta maçlarla çocuklarımızı tekvandoya kazandırıp, spora kazandırıp ama bütün bunların arkasında iyi vatandaş modeli olma yolunda eğitiyoruz. Yani bir gençlik hizmeti bu, bir gençlik hareketi.
Evet. Sosyal bir proje.
Tabii biz mesela gelecek haftalarda belki ayın yedisinde inşallah Sayın Bakan'ın da katılımıyla Diyarbakır'da bin tane çocuk bu Tekvando projesinde çalışan bine yakın çocuğumuzun Toplu olarak bir tören var Diyarbakır'da. Mesela demin dedim, Doğu'da ne yapıyorsunuz? Yaptığımız ürünü ben size söyleyeyim. Yüksekova'dan bir çocuğumuz iki bin on bir yılında Gürcistan'da Avrupa şampiyonu oldu. Yüksekova yani bir ilçe, il değil. Doğru mu?
Evet, evet, evet başkanım.
İlçe. Bir ilçeden çıkardık bu şampiyonu. Yani Türkiye Cumhuriyeti Türkiye'nin her tarafında vardır ve olacaktır. Biz de Türkiye Tekvando Federasyonu olarak Sayın Başbakanımızın da talimatlarıyla, bakanımızın talimatlarıyla e, çok önemli bir çalışma yapıyoruz Doğu'da. Binlerce sporcuya ulaştık. Ben geçen bir televizyon programında e, konuşuyorum. Dedim ki bizim işte üç bine yakın, iki bin beş yüze yakın Siirt'te sporcumuz var dedim. E, orada arkadaş dedi ki hayır olamaz, mümkün değil dedi. Yani iki bin sporcu Siirt'te nasıl olabilir tekvandocu? Aradılar, baktılar resmi şeylere, iki binin çok üstünde üç bine yakın sporcu çıktı.
Daha da.
Allah Allah, nasıl yaptınız bunu soruyor. Biz çalışıyoruz. Hakikaten çalışıyoruz. Ben buradan işte genel koordinatörümüz Ramazan Erçin burada değiller belki. Gece gündüz yoldalar. Yani bir bakıyorum Diyarbakır'dan neredesiniz? Ben gidemediğimde onları gönderiyorum. Hep beraber böyle bir takım kombinasyonlar yapıyoruz. As başkanlarımız işte Oktay Bey, diğer arkadaşlarımız, yönetim kurulu üyelerimiz Doğu'da Bayram Turtay Bey, Zekeriya Bey, bir sürü arkadaşımız görevlendirdiğim zaman her yere gidiyorlar. Bu çok önemli. Yani bir, bir kombinasyon işte çalışıyoruz.
Ya, evet, evet, evet.
Teknik kurullarımızda tek antrenörlerimiz, Doğu'daki antrenörlerimiz, Diyarbakır il temsilcimiz, Şırnak il temsilcimiz, diğer il temsilcilerimiz can siperhane çalışıyorlar. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Bir hareket var. Biz yani kendimizi anlatmaya kalksak günler, aylar, haftalar sığmaz.
Evet, evet. Yetmez, mümkün değil.
Neticede biz amacımıza Doğu'da ulaştık ama daha çok alacağımız mesafe var. Ve biz e, Diyarbakır'dan dünya şampiyonu çıkarırsak, Van'dan eğer olimpiyat ikincisi çıkarırsak gerçekten orada çok büyük iş yapmışız ve yapmaya da devam edeceğiz. Tabii burada bize katkılarını esirgemeyen, burada yolumuzu açan değerli bakanımıza gene buradan teşekkürlerimizi iletmek istiyorum.
Evet. Değerli başkanım, bir solukta bu noktaya geldik ama sizin dediğiniz gibi zaman e, yetmiyor. Çünkü önemli projeleri hayata geçirdiniz. Ama on dört Ekim dendiği zaman iki bin on iki on dört Ekim'de e, üçüncü olağan genel kurula götüreceksiniz federasyonunuzu. Bugün çok güzel bir basın toplantısı vardı. Çok da katılımı yüksek bu toplantıda. Önemli sorular sordu basından arkadaşlarımız.
Evet.
Biz de sorduk ama o görüntüleri ekranlara getirelim. Bugünkü önce basın toplantısı sonuna sakladık. Bu basın toplantısı sizin size göre nasıl geçti ve bu genel kurul öncesi tüm delegasyonlara, üyelere hangi mesajı vermek ister Sayın Şahin?
Özellikle buradan bütün kulüplerimize, delegelerimize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Onlar Türkiye'nin e, tabii lokomotifi olan Türk sporunun başarısında çok büyük e, katkıda emekleriyle, dualarıyla bizleri sürüklediler. O birlik, beraberlik motivasyonunu bize verdiler. Ve tekvandonun bir centilmenlik ve fair play spor olduğunu bütün delegelerimiz çok iyi bilir. Neticede tekvandonun doğu prensiplerine uymayan davranışları bu seçimde görmek istemiyoruz. Bütün delegelerle beraber.
E, ve insanların daha dikkatli, daha centilmen, daha nezaketli olmasını öneriyoruz. Zaten biz sporcularımızda maça çıktığımızda dikkat ederseniz yenilse de yense de muhakkak elini sıkıyor, kucaklaşıyor ve ayrılıyor. Bu noktada bütün seçimler, kendimle alakalı konuşmuyorum, bütün seçimlerin bu şekilde e, projeler yarışsın, e, bilgiler yarışsın diye düşünüyorum. Herkesin e, Türkiye Tekvandosu'nun geleceğine taşınması noktasında her türlü güzelliği düşüneceğine inanıyorum. Hepsine sevgi saygılarımı sunuyorum.
Bugün iki tane önemli usta kalem vardı. Birisi Fanatik'te Sayın Hüseyin Sakarya, diğeri de çok değerli Celal Demirbilek ki olimpik branşları çok yakından bilen. Ee, Celal Bey çok güzel bir soru sordu. O başkan dedi bu çok sinerjisi yüksek bir toplantı oldu. Katılımı ve basının sizlerle ilgili metiyeleri ve soruları nasıl buldunuz? Yani atmosfer, ambiyans nasıldı?
Yani beni motive ettiler sağ olsunlar. E, amatör sporun Türkiye'de kalkınışını aslında bu olimpiyatlarda tekvando biraz da önderlik yaptı başarısıyla. Ben onun için de seviniyorum. Neden? Amatör spor basında e, yani yıllardır hak ettiği yeri çok fazla bulamıyor. Bunu bir şikayet olarak söylemiyorum. Sadece işte çok büyük olimpiyatlarda hatırlanıyor. Bunu hatırlanmaya devam etmesi